Evet arkadaşlar, merhaba, merhaba herkese. Hemen konuya giriyorum. Sizi çok da fazla bekletmeden, özellikle Euro dolarla ilgili olarak. Ee, arkadaşlar şuradaki bölgenin önemli olduğunu tekrar size söyleyeyim. bir otuz yirmi bir otuz yirmi beş aralığı aşağı hareketin başlaması için mutlaka buranın kırılması gerekiyor. Evet, merak edilen en önemli şeylerden bir tanesi bu olduğu için öncelikle bunu anlattık. Şimdi arkadaşlar girişi yapalım. otuz Mayıs iki bin on üç günlerden Perşembe arkadaşlar, on yedi sıfır üç, ben Serkan Dudam. Evet arkadaşlar, canlı yayına Euro dolarla başladık. Alışık olmadığımız bir şekilde beş dakikalık grafikleri açtım. Çünkü e, tam olarak hareketin nereden sonlanması gerektiğini, daha doğrusu aşağı doğru hareket başlaması için nerenin geçilmesi gerektiğini sizlerle paylaştık. Hedefimiz arkadaşlar otuz elli beşti, e, ya doğrusu otuz elli otuz elli beş aralığıydı, şurada olan bölgeydi. E, bu geçerliliğini koruyor arkadaşlar. E, şimdi bunun için bakın şöyle bir bölge tarayacağım size. E, hem burada iki tane Fibo seviyesi, bir de bizim direnç seviyemiz var. O yüzden arkadaşlar bundan sonra yukarı hareket bekleyecek arkadaşlar da mutlaka otuz elli dokuzun üzerinde kalınmasını beklesinler. Ee, bu durumda ancak yukarı hareket devam eder. Aşağı hareket için de şöyle bakın otuz yirmilerin altında kalmamız gerekiyor ki e, otuz sıfır ikiye ilk olarak, arkasından da e, biraz daha geri çekilme olursa otuz sıfır ikiden sonra e, yirmi dokuz yetmişlere yetmiş üçlere kadar bir geri çekilmeyle karşılaşalım. Tamamdır. Şimdi bu hareket neden oldu? Ee, öncelikle kısaca bir onu özetleyelim. Saatlik grafiklerimizi açalım tekrar her zaman olduğu gibi. Ee, şimdi biliyorsunuz bugün için bir bantımız vardı. Mavi şişe, mavi olarak taramıştık bunu ve kısa vadede yirmi bir nokta yirmi dokuz on yedinin üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı. Yukarı hareketin devamı için, için ise bir otuz sıfır ikinin kırılması gerekiyordu arkadaşlar. Ve e, bir otuz sıfır ikiye kadar gelip aşağı doğru bir hareket oldu. Görmüş olduğunuz gibi buradan e, sabah saatlerinde istifade ettiniz diye düşünüyorum. E, bir yirmi dokuz yetmiş sonrasında bir yirmi dokuz elliye kadar bir geri çekilme bekliyorduk. Ve e, saat on beş sıfır sekiz analizi arkadaşlar. Dedik ki sizlere artık hareketin devamı için saat on beş otuz verilerini bekleyeceğiz. Eğer ki e, rakamlar, gelecek olan rakamlar gerçekten de beklentiden olumlu gelirse bu seviye kırılacak ve bir karar noktasına gelecek demiştik arkadaşlar, hatırlıyorsanız.
E, zaten ekranda da görüyorsunuz şu anda. E, bu bir otuz sıfır iki ulaşan parite için bir karar noktasında olduğumuzu belirtmiş ve burayı kıramazsak diye de anlatmıştık. Yani yaklaşık yirmi dakika sonra gelecek olan verilere bağlı yirmi dokuz on yedinin kırılıp kırılmaması. Peki veriler ne geldi? Aslında her şey o kadar basitti ki e, yani tam beklenen şekilde hareketler oldu arkadaşlar. Bundan hani bu hareketleri beklenmeyen şekilde e, olduğunu düşünüyorsanız e, belki ekonomik takvimi biraz daha iyi, daha doğrusu daha doğru şekilde e, analiz etmeniz gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman arkadaşlar Amerika verileri bakın burada. Büyüme rakamlarına bakıyoruz. Bakın buradaki bar beklenti bölümü iki nokta beş beklenirken beklentiden kötü gelen bir veri var. iki nokta dörtlük bir büyüme gerçekleşmiş. Burada bakın sabit, olumlu bir şey yok. Yani iyi bir şey yok. Ee, nötr olarak bunu etkisiz eleman olarak ortaya çıkartıyoruz. İşsizlik sigorta başvuruları arkadaşlar üç yüz kırk bin beklenirken üç yüz elli dört bin gelmiş. Ee, bunu ya eminim ki artık bu piyasanın içindeyseniz bunun olumlu bir rakam olmadığını biliyorsunuzdur. Zaten üzerine tıkladığınızda haberinde açılan pencerede de zaten e, yüksek rakamların ülke ekonomisinden olumsuz etkileneceğinden e, yüksek olursa da dolar bundan olumsuz etkilenir diye de zaten belirtmiştik ki olumsuz bir veri. Bakıyoruz arkadaşlar devam eden işsizlik sigorta başvurularına iki nokta dokuz yüz kırk beş milyon beklenirken iki milyon dokuz yüz seksen altı bin geldi. Yine beklentinin üzerinde dört veri vardı. Önemli olan bu dört verinin de arkadaşlar üç tanesi beklentiden kötü, bir tanesi beklentiyle aynı geldi. E, bu durumda ne bekliyorsunuz? Değil mi? Beklenen şey buradan yukarı hareketin başlaması ki zaten ee, buradan sonra yukarı hareket başladı arkadaşlar. Aynen öyle Özkan Bey, dediğiniz gibi beklenen hareket yukarıydı ve otuz sıfır ikinin de üzerine geçildikten sonra arkadaşlar öncelikle otuz yirmi hedefimizi, arkasından da otuz elli hedefimize doğru geldik ama tam elliye ulaşmadık. Şu anda <laughs> bekliyoruz orayı. kırk sekize kadar gelip arkadaşlar buradaki bir otuz yirmi hedefimize, daha doğrusu buradaki daha önce hedef olan seviyeyi destek olarak kabul etti. Buraya kadar gelip yeniden bir yukarı tepki içerisinde şu anda. Hareket devam eder mi? Elbet edebilir arkadaşlar. Ee, ama dediğim gibi artık biraz daha hareketin devamını beklemek için hani otuz elliye kadar bekleyebilirsiniz. Bunda bir sorun yoktur ama daha da devamı için arkadaşlar mutlaka otuz elli dokuzun elli yedi elli dokuz civarlarının üzerinde kalmamız gerekiyor. Tekrar bakın beş dakikalık grafikleri açıyorum. Ee, burada bakın iki tane hem kısa hem orta vadeli bir Fibo, iki tane Fibo seviyemiz var. Günlük direnç noktamız var ki zaten bunları da bu Fibo'ya e, şu anda çok güzel oturduğunu görüyoruz. Ve bu seviyeden arkadaşlar Hareketin e, artık devamının yukarı yönde olması için buranın kırılması gerekiyor. Aksi takdirde düzeltmeler tekrar gelecektir. otuz yirmiye kadar, otuz yirmide kırılırsa arkadaşlar otuz sıfır ikiye kadar zaten sonrasında devamı da kaldı. Ee, devamı da gelebilir biraz daha. Bugün ekmeğini yemiş olmanız lazım arkadaşlar artık demiş Özkan Bey. Aynen öyle arkadaşlar. Ee, yani hem şuradaki otuz sıfır iki çalıştı. Aşağı doğru bakın altmış piplik bir geri çekimi var. Biz bunun otuz elliye kadar olan kısmını elli piplik bölgesini muhtemelen sizlere ee, yol olarak gösterdik. otuz yetmişten de karları almış olabilirsiniz. Buradan otuz iki piplik bir şey var. Tekrar yukarı hareket olduğunda, şimdi bakın arkadaşlar, yani haber bu kadar olumsuz gelmişken otuz sıfır ikiye yakın yerlerden deneme yapmak bile yine de mantıksız değil. Yani eğer ki şuradan deneme yaptıysanız otuz sıfır ikiden e, hemen üzerinde zaten üzerine buranın üzerine çıktıktan sonra sert bir hareket var. Biliyorsunuz ya saatlik kapanışlar ya da sert tepkiler bekliyoruz bir direncin ya da desteğin kırılması için. Ee, burası kırıldıktan sonra zaten üzerine hızlı bir şekilde çıktıktan sonra da artık otuz yirmileri ve otuz ellilere doğru bir hareket beklemeniz normaldir. Eğer otuz elliyi bekliyorsanız da artık dediğim gibi şöyle kırk beş, kırk sekiz, elli bu civarlardan da yavaş yavaş e, karları almanızda fayda var diye düşünüyorum. Bu şekilde yorumlayan arkadaşlar zaten piyasadan bugün için oldukça karlı bir e, gün geçirdiler diye tahmin ediyorum. Bakalım devamı gelecek mi hareketin? E, hala eğer ki ola ki aşağı hareket bekleyenler arkadaş, aşağı hareket bekleyen arkadaşlarımız varsa, mesela buradan girmiştir, aşağı doğru hareket gelmiştir, otuz yetmişte otuz elliler tatmin etmemiştir kendisini. E, buradan tekrar yukarı doğru bir hareket e, olma potansiyelini çok fazla dikkate almamıştır ki şu hareketten sonra bakın tekrar yirmi dokuz yetmişe doğru bir düzeltme oldu. Bu bir kandırmaca. Ee, zaten haber sırasında arkadaşlar şu hareketten sonra bir kandırmaca yaptı. Bu da küçük bir düzeltmeydi sadece. Ee, sonrasında tekrar yukarı hareketten hala bekliyorlarsa ve inat edeceklerse beklemeye e, otuz altmışların üzerinde bence çok fazla inat etmesinler. E, şu mavi bölgenin altına tekrar inersek belki tekrar hani aşağı doğru bir hareket bekleyebilirsiniz ama aşağı hareketle ilgili bir sinyal şu anda yok. Net olarak onu söyleyebiliriz. Evet, otuz elliye de ulaştık. Artık ee, <laughs> umarım sizlere arkadaşlar bu hedefte ulaştıktan sonra faydalı olmuştur. Artık altmışlar kırılacak mı buna bakacağız. altmışlar kırılırsa arkadaşlar e, yolumuz biraz daha var. otuz birler, otuz bir, on dörtler civarlarına kadar. Ama bakın tekrar söylüyorum, orta vadeli aşağı trend hala sonlanmadı. O yüzden e, kesinlikle bunu orta vadeli bir yukarı hareket olarak e, görmeyelim.
Yine yukarıda e, kuvvetli dirençlerimiz var. Özellikle şurada az önce söylediğimiz olduğumuz otuz on dört civarları önemli arkadaşlar. E, bakalım bu seviyeler tekrar kırılıp hareket devam edecek mi yukarı yönde? Ama kuvvetli bir dirençteyiz. Bakalım bu buradaki direnç kırılacak mı göreceğiz. otuz altmışlara dikkat edin. Buranın üzerinde lütfen daha fazla aşağı hareket beklentisi içerisinde en azından şuradaki mavi aralığın tekrar altına inmediğimiz koşulda, bakın eğer yukarı çıkarsak diye söylüyorum, ee, inmediğimiz koşulda çok fazla ısrarcı olmayın derim ben. Arkadaşlar bu özetleri sadece özet kısmı yapacağız bugün. Ee, sonrasında soru cevap bölümü yapmayacağız yine. Ben kısaca tüm pariteleri şöyle bir özet geçeceğim. Arkasından da canlı yayını bitireceğiz. Şimdi sterlin dolar için de şunu söyleyelim. Sterlin dolarda da bakın yukarı doğru bir hareket vardı. Aşağı doğru bir tepkiyle karşılaştık. Sonrasında yeniden yukarı doğru hareketlenme var arkadaşlar. Ee, bakın şöyle yine beş dakikalık grafikleri açacağız. Biraz da şöyle büyütelim. Hareket gerçekten de kafa karıştırıcı bir hareket arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi saat bakın on beş otuz verilerine şöyle bir bakalım. on beş otuz nerede? on altı otuz. Bir saniye, şu anda on yedi on, tamam, doğru saatimiz burada. Evet arkadaşlar on beş otuzda yukarı doğru bir hareketle karşılaştık. Arkasından bakın aynı kandırmaca burada da var. Sonrasında yeniden bir düzeltme var. Burada ekstradan yeni bir satış dalgası gelip tekrar yukarı doğru harekete devam etti. Aynen Euro dolarda olduğu gibi. Nasıl ki Euro dolar bir otuz seviyelerinin üzerinde kalması gerekiyorsa, pardon bir otuz altmışların üzerinde kalması gerekiyorsa artık yukarı hareket için. Sterlin dolarda da arkadaşlar e, şu anda bulunduğu seviyeler önemli. otuz bir nokta elli iki civarları, elli iki civarlarının üzerinde kalırsak da elli iki yirmi sekize kadar yine hareket bir miktar daha devam edebilir. O yüzden e, dikkat edin. Yine tekrar söylüyorum, elli bir yetmiş altının üzerinde zaten yön yukarı, altında ise aşağı alacaktır. Sterlin dolar mı euro dolar mı tercih edersiniz derseniz ben bugün euro dolar tercih etmeyi tercih ederdim kesinlikle. E, trade etmek bakımından daha güzel, e, seviyeleri daha güzel çalış, daha doğrusu çok güzel çalışıyor ve e, bu çalışılan seviyelerden de tepkiler genellikle geliyor. Ya da bakın e, şuradaki düzeltme hareketi tam desteğe kadar geldi. Yukarı hareket gerçekleşti. E, tepki arkadaşlar yine bakın buradaki e, destek seviyesine kadar gelip yeniden yukarı harekete geçtik. Kırılma aralığımıza geldi. otuz elli civarlarında belirtmiş olduğumuz hedefe ulaştı ve arkasından yeni bir geri dönüş var. E, o yüzden seviyeleri daha güzel çalışıyor.
Euro dolar paritesinin, o yüzden tercihim benim euro dolar yönünde olacaktır. Ve altına geliyoruz şimdi. Altında arkadaşlar doğal olarak Amerika'daki verilerden etkilenen bir değer oldu. Şimdi burada da mavi bir aralık çizmiştik. Buranın üzerinde arkadaşlar, pardon, bu mavi bölgenin altında aşağı hareket beklentimiz vardı. Küçük düzeltmeler yüz otuz iki pip civarlarında bu düzeltme gerçekleşti ve buradan arkadaşlar yeniden bir yukarı hareket var. Şu mavi bölgenin üzerinde kaldığımız sürece de şurada görmüş olduğunuz gibi bin dört yüz on dokuz nokta otuz civarlarına kadar ilk hareket, arkasından daha da devam edersek bin dört yüz yirmileri geçeceğiz gibi duruyor. Sonrasında orta vadeli bin dört yüz otuz civarlarında bir hedef var. Ee, şu mavi bölgenin rakamsal olarak ifade edersek bin dört yüz on ve bin dört yüz on dört aralığı arkadaşlar, bin dört yüz on dört kırk aralığı, bu aralık kırılmadığı takdirde yukarı hareket devam. Dediğimiz gibi hedefimiz bin dört yüz on dokuz kırk sekiz civarları. Ee, şimdi bakalım bir. Sell bekleyen arkadaşlar nerede altında? Özkan Bey, <laughs> inanmayacaksınız ama sell bekleyen arkadaşımız altından on bin dolar kar alarak çıktı. Şu aşağı hareketten faydalandı. on lotluk bir satışı vardı kendisinin. Ee, şu aşağı hareketten faydalandı. O yüzden bu yukarı hareketler kendisini sanırım hiç ilgilendirmiyor diye tahmin ediyorum. Eğer ki ee, hani ekstradan bir şey yapmadıysa, ben de gördüm. Ee, kendisi resim yollamış. Peki dedik, tebrik ederiz kendisini dedik. Bakalım devamı gelecek mi arkadaşlar? Şimdi ee, son olarak şöyle bir bakalım ne durumdayız. Diğer paritelere de bakacağız arkadaşlar da e, kısaca bir özetleyelim diye hepsini. Mesela şurada görmüş olduğunuz dolar Kanada doları arkadaşlar, aşağı hareket beklentimiz vardı biliyorsunuz dolar Kanada dolarında. E, günlük grafiklerden bakın, şurada mavi bölgenin altında aşağı hareket bekliyorduk ki buradan arkadaşlar hareket miktarımız dün yetmiş iki pip civarlarındaydı. Şu anda yüz yedi pip civarlarına kadar ulaştı bu geri çekilme. E, hareketin aşağı yönde olmasını hala bekliyoruz. Herhangi bir değişiklik yok analizde arkadaşlar. E, Özkan Bey, siz herhalde bundan faydalandığını bildiğim, yani şu anda belki birçok arkadaşımız vardır ama bildiğim e, kişilerden birisiniz. E, o yüzden hareket hızlanır diye bekliyorsunuz da e, çok net olarak öyle bir şey görmüyorum. Sadece bu orta vadeli bir hedef.
Orta vadeli bir analiz. Kısa vadeye bakarsak da önümüzde şu anda bakın görmüş olduğunuz gibi bir nokta sıfır iki doksan dört bariyeri var. Bu bariyer eğer ki geçilirse, ki bunu bakın biraz daha bir bacak var şurada, e, sıfır iki seksen beş civarlarında, yani seksen beş doksan beş aralığında hızlı bir şekilde geçersek biraz daha geri çekilmeler sıfır iki elli beşe kadar ilk aşamada e, hareket devam edebilir arkadaşlar. Şu bölgeye dikkat diyoruz eğer ki seksen beş doksan beş bariyeri geçilirse, tamamdır. Saatlik grafiklere gelelim şimdi. Saatlik grafiklerde ise e, durum nedir arkadaşlar? Aynı bariyer yine gözümüze çarpıyor. Hedef olarak belirtebiliriz burayı. Üzerinde kalırsak küçük tepkiler yine gelebilir. Yaklaşık olarak otuz pip ya da kırk beş pip civarlarında. Tamam. Dolar T L'ye bakalım kısaca. Arkadaşlar dolar T L'de biliyorsunuz yukarı hareket beklentimiz vardı ve tüm hedeflere ulaştık arkadaşlar. Bugün için belirttiğimiz neresiydi bu hedefler? seksen beş elli üçün üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı. Bu hareket beklentimizde iki yüz otuz yedi piplik bir yukarı tepkiyle karşılaşarak e, sonlandı arkadaşlar. Sonlandı diyorum. E, çünkü yeterli bir kar var şu anda. E, sabah saatlerinde bakın çok yakın bir bölgedeydik ve yapmış olduğumuz analizde de e, net olarak bunu söylemiştik. Şöyle bak, şöyle yapalım. Burada e, son dakika analizlerinde, yani tahmin ettiğim kadarıyla doğru bölgeden bahsediyorum. Analizi ben yazdım ama ben bulamıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, kısa vadeli düşünenler için analiz çok net demiştik. bir seksen beş elli üçe dikkat edeceğiz e, ve buranın üzerinde kaldığımız durumda seksen altı altmış sekiz, seksen altı doksan beş ve seksen yedi otuz dokuz gündeme gelecektir diye de belirtmişiz. E, seksen yedi otuz dokuza kadar da ulaştık. Bakın buranın üzerinde saatlik bir kapanış yok. Dikkatinizi çekiyorum. E, buranın üzerinde saatlik bir kapanış görmediğimiz sürece Ee, küçük aşağı tepkiler seksen altı altmış sekize kadar gelebilir arkadaşlar. Şu bölgeye kadar, belki burayı da kırarsa sonrasında seksen altı yirmi dörde kadar. Eğer dolar T L ile trade ediyorsanız mutlaka şablonlarınız e, yüklü olsun. Sabah saatlerinde paylaştığımız şablonlar, çünkü hareketin en azından güzel bir şekilde tespit ettik. seksen yedi otuz dokuzun üzerinde bir saatlik kapanış görürsek de hareketin devamını bekleyebiliriz yukarı yönde. Tamam. Bunu söyleyelim dolar T L için de. Ee, başka birkaç dolar Japonya'na bakacağız bir de.
Dolar Japon yeni içinde arkadaşlar aşağı hareket yüz nokta yetmiş altıya kadar tekrar ulaştı. Sabah saatlerinde bakın bir düşüş vardı. Hızlı bir çıkıştan sonra yeniden düşüş var yüz nokta yetmiş altıya. Altına inersek yüz nokta otuz üçe kadar bir geri çekilme yine bu akşam kapanışa kadar gelebilir arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Zaten biraz daha altında şöyle görmüş olduğunuz gibi otuz beş pip daha var. doksan dokuz doksan altıya ya da bunu yüz sıfır sıfır olarak da algılayabiliriz. Ama e, özellikle şuradaki bölgeye dikkat diyorum. E, altına inersek yüz nokta otuz üçe kadar, yani bu sabahki dibin de altına inebiliriz bu sefer. Bunu da belirtmiş olayım. Tamamdır. E, bunu da söyleyelim. Sonra birkaç parite daha arkadaşlar yapalım. Euro Japonya'da bakalım. Euro Japonya'da arkadaşlar geri çekilme. Bakın şu bölgedeki sert çıkıştan sonra hafif hafif aşağı yukarı hareketler var. Ee, açık söyleyeyim, şuradaki bölgenin çok güzel çalışması ve sürekli olarak buralardan dönüş yapması e, ilgi çekici. Biraz daha e, hani orta vadeli düşünenler için söylüyorum. yüz otuz bir seksen seviyesi e, önemli bir direnç. E, yukarı ya da aşağı hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü dinamikler birazcık değişik. E, Euro dolar paritesinin yukarı çıkışı eğer devam ederse, otuz altmışların üzerine çıkıp da yukarı hareket devam ederse arkadaşlar e, ve dolar Japon yenindeki düşüş de devam ederse arkadaşlar, bu durumda e, artık hangisinin düşüş ya da yükseliş yüzdesi daha fazlaysa ona göre hareket edilecektir diye tahmin ediyorum. E, buna dikkat edin lütfen. E, çünkü farkındaysanız dolar Japon yeni çok ciddi şekilde düşerken bu düşmüyor. Euro dolar da yukarı doğru hızlı bir tepki varken ki euro baştaki parite olmasına rağmen yukarı doğru çıkmıyor. Çünkü ikisi de aynı anda hareket ediyor arkadaşlar. Biri yukarı doğru, biri aşağı yönde. O yüzden bu seviyeye dikkat. Eğer ki e, yüz otuz bir nokta seksenin de altında kalırsak aşağı hareket bir miktar daha devam edebilir. Bence dolar Japon yenindeki düşüşünde devamı koşulunda. Çünkü dolar Japon yenindeki hareketler genellikle euro dolar paritesindeki hareketten daha fazla oluyor. Eğer euro dolar burada atıyorum ki e, yüzde birlik ya da yüzde yarımlık bir hareket yaparsa dolar Japon yeni genellikle yüzde bir, yüzde bir buçuktaki hareket yapıyor şu son zamanlarda. Eğer ki bu istatistik değişmez ise e, bu durumda arkadaşlar aşağı doğru potansiyel biraz daha fazla olacaktır. Euro Japon yeni de yüz otuz bir kırk sekiz ve yüz otuz nokta doksan sekize kadar da e, geri çekilme devam edebilir. Tamamdır arkadaşlar. Kısaca özetlemeye çalıştık pariteleri. Kritik noktalar nerelerdir bunları anlatmaya çalıştık. Ee, çok fazla risk almamaya gayret gösterin diyorum ben. Ee, yarın sabah yine canlı yayında tekrar sizlerle birlikte olacağım. Ee, ve aynı zamanda gece analizleri yine bugün. Ee, eğer bir aksilik olmazsa arkadaşlar yine gece saat on ikiden sonra sizlerle birlikte olacak.
Herkes kendine çok çok iyi baksın. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Günün kaymağı bence yendi artık bu saatten sonra e, trend doğrultusunda, kısa vadeli trendler doğrultusunda hareketler çok çok yukarı doğru olmayacaktır. Ancak hızlı hareketler geri dönüşlerde yakalanabilir diye tahmin ediyorum. Bu euro dolar olsun, sterlin dolar olsun ya da altın olsun. Ee, gerçi altın için söylemeyeyim. Altın yukarı harekete devam ederse yine belki bu, bu kadar daha, yani şu hareket kadar daha yukarı tepkiyle karşılaşabilir. Altını buna istisna olarak söyleyelim. Onun dışında arkadaşlar diğer paritelerde çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ee, eğer ki orta vade bir şey yapacaksak yine orta vadeli trendler doğrultusunda hareket edin. Çünkü onlar hala bozulmamış durumda. Ee, ve bu trendin kısa vadeli trendlere doğrultusunda bir bu kadar daha hareket beklemek çok çok sağlıklı olmayacaktır. Son olarak otuz altmışları kırdık mı diye bakalım euro dolar için. Hayır arkadaşlar, şu anda hala bu bölge kırılmamış durumda. Bakalım bu seviyenin üzerinde kalırsak demiş olduğum gibi hareket az önce bahsetmiş olduğumuz seviyelere doğru devam edecektir. Ama buradan bir tekrar bugün için yüz yirmi dört piplik bir hareket daha beklemiyorum kesinlikle. Dediğim gibi eğer ki hızlı, daha doğrusu e, trend doğrultusunda hareket ediyorsanız çok ciddi karlar beklemeyin bu saatten sonra. Hatta e, ekranı bile kapatabilirsiniz. E, zaten güzel bir hareket yakaladık. Hem şu hareketi, geri dönüşü, hem de e, şuradan sonra yukarı hareketi e, ki otuz elliye de ulaşmamız güzel oldu. Tam hedef noktamız. Bakalım devamı gelecek mi? Biraz daha, biraz daha e, izleyeceğiz beraber. Haydi o zaman. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Dinlemeye değer bulduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.